Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda 1 dakikada 10.000 tiktok beğeni hilesi yapacağız ve bu işlemi sizler de yapabileceksiniz. Ayrıca bu işlem sayesinde içerikleriniz de ön plana çıkmış olacak. Keşfete bile kolaylıkla düşebileceksiniz. Bu sistemde hem ücretsiz tiktok beğeni hilesi yapacağız hem de hiç uğraşmadan ücretli tiktok beğeni hilesi de yapacağız. İki yöntemi de bu videoda uygulayacağız. Evet, şu an tiktok beğeni hilesi işlemlerini yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada özlü üyelik bölümü de mevcut. İşte buradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduğunuz bilgilerle de giriş yap bölümünden giriş yapıyorsunuz. Ve şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza ilk çıkan hizmet tiktok beğeni hilesi. Fiyatı da oldukça uygun. Bu sistemde sadece tiktok beğeni hilesi değil arkadaşlar, birçok platformun takipçi hilesini yapabilirsiniz. Bu butonu aşağıya kaydırdıkça tüm hizmetleri görüntüleyebiliyoruz. Ve en alta kaydırdığımızda ücretsiz kategori de var. İşte buradan ücretsiz tiktok beğeni hilesi yapabiliriz. Ve bunun dışında ücretsiz tiktok izlenme hilesi de var burada. Şimdi bunları da kullanacağız zaten ama ilk önce ücretli tiktok beğeni hilesiyle başlayabiliriz. Bu servisi kullanabiliriz. Şu an bizden link istiyor arkadaşlar. Link için hangi videoya beğeni istiyorsak o videonun linkini girmemiz gerekiyor. Şu an tiktok beğeni hilesi yapacağımız içeriğe de geldik. Bu içeriğin linkini kopyalıyoruz bu bölümden. Gördüğünüz gibi içerikte şu an 5619 beğeni var. 10.000 beğeni hilesi yapıp 15.619 beğeniye ulaştıracağız bu içeriği. Linkimizi yapıştırdık. Miktara da 10.000 adet yazıyoruz. Sizler isterseniz 1 milyon adet bile yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Sipariş oluştura bastım ve siparişimiz alındı. Siparişin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Evet, siparişimiz anlık olarak işleme alındı. Şu an gönderim devam etmekte diyor. Gönderim devam ederken sizlere bakiye ekle kısmını da göstereyim. Bakiye ekle kısmından PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster banka ve kredi kartı ile, isterseniz de mobilcilik üzerinden havale veya EFT yaparak da yükleme yapabilirsiniz. Bir de şu an güzel bir kampanya mevcut. 1000 TL üzeri yüklemelere %15 fazladan bakiye ekleniyor. Gördüğünüz gibi şu an 5619 beğeni var. Hemen sayfayı yenileye basıyorum. Ve 15.600 beğeni oldu arkadaşlar. 1 dakikada 10.000 tiktok beğeni hilesi yaptık. Şimdi ayrıca ücretsiz tiktok beğeni hilesini de yapabiliriz. Ücretsiz tiktok beğeni hilesi servisine de geldik. Linkimizi yapıştırdık. Miktar da yazdık. Bizden istenen tutar 0 TL 0 kuruş. Sipariş oluştura da basıyorum. Ve siparişimiz alındı. İşte sistem bu kadar kolay arkadaşlar. Sizler de ister ücretsiz ister ücretli tiktok beğeni hilesi yapabilirsiniz. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.